Kovid on dokuzun gölgesinde geçen bir yıl iki bin yirmi. Büyük bir çoğunluğu pandeminin gölgesinde geçirdiğimiz bu yılda Yeni Nesil Futbol Kanalı MEZZALA T V olarak siz değerli destekçilerimizin de oylarıyla belirlenen futbolda yılın enlerini seçtik. İşte futbolda iki bin yirmi yılının enleri. bin dokuz yüz doksan yılında dönemin İstanbul Belediye Başkanı Nurettin Sözen tarafından kurulan, iki bin on dört yılının Haziran ayına kadar İstanbul Büyükşehir Belediyesi bünyesinde faaliyet gösterdi. Ardından dört Haziran iki bin on dört tarihinde belediye bünyesinden ayrılıp spor faaliyetlerine futbol kulübü olarak devam etme kararı alarak ismini İstanbul Başakşehir Futbol Kulübü olarak değiştiren kulüp, Başkan Göksel Gümüşdağ liderliğinde henüz altıncı yılında tarihi başarı göstererek şampiyonluğunu ilan etti. iki bin altı iki bin on bir süresi İstanbul Büyükşehir Belediyespor bünyesinde, iki bin on dört iki bin on dokuz yılları ise İstanbul Başakşehir adı altında olmak üzere toplamda on senelik süreçte Abdullah Avcı yönetiminde kulüp kurumsallaşma dönemini yaşarken bir yandan da başarının temelleri atılıyor ve ligde hep zirve yarışının içerisinde kendine yer buluyordu. Takımın başına iki bin on dokuz yılının Haziran ayında Okan Buruk'un gelmesiyle sezon sonu zafere gidilecek ve kulüp tarihinin ilk şampiyonluğuna ulaşacaktı. Türk futbol tarihinde yepyeni bir devrime şahitlik ediyorduk. Okan Buruk, Manisa'nın güzide ilçelerinden Akhisarspor'la Ziraat Türkiye Kupası'nın ardından kariyeri için büyük bir başarısı olan lig şampiyonluğunu da İstanbul'un yeni yeni gelişen Başakşehir ilçesinin takımı olan İstanbul Başakşehir Futbol Kulübü ile yakalayacaktı. Kadrosunda Skrtel, Demba Ba, İrfan Can, Mahmut Tekdemir, Visça gibi isimlerle Türk futbolunda devrimi bizlere yaşatıyordu. iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda kalesinde sadece otuz dört gol gören Başakşehir sezonun kalesinde en az gol gören takım olurken kaleci Mert Günok performansıyla tarihi başarının mimarlarından oluyordu. iki bin yirmi yılında tarihinde ilk kez şampiyonluk başarısı gösteren Medipol Başakşehir'in tecrübeli savunma oyuncusu Skrtel, takımının adeta savunma bakanı olurken iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda dört gol atarak savunma performansının yanına hücum katkısı da ekliyordu. iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda on dokuz gol on üç asistle toplamda otuz iki gole etki etti Edin Visça. Gösterdiği başarılı performansla on yıl formasını giydiği Başakşehir'le ilk şampiyonluğa giden yolun lokomotifi olacaktı.
Sadece üç yüz yetmiş beş bin euroluk kiralama ücretiyle İngiltere'nin Crystal Palace takımından kiralanan Norveçli golcü iki bin on dokuz iki bin yirmi takvim yılı içerisinde Trabzonspor formasıyla Ziraat Türkiye Kupası'nda altı, UEFA Avrupa Ligi'nde de iki gol olmak üzere tüm resmi maçlarda otuz iki gol attı ve kariyer rekoru kırdı. Bu performansıyla Avrupa futbolunun ana gündem maddesi haline gelen Alexander Sörloth, Kuzeyin Kralı lakabını alıp Karadeniz ekibini şampiyonluğa taşıyamasa da yirmi milyon euroluk bedelle Alman devi Redbul Leipzig'in yolunu tutacaktı. Sörloth kısa sürede gösterdiği başarılı performansıyla Bordo Mavili camianın yüreklerinde yarım kalan bir hikayenin başrolündeki isim olmuştu bile. Baba Hakkı'nın da takımı olarak bilinen Fatih Karagümrük. Süleyman Hurma Başkanlığı'nda bir başka başarı hikayesini yazıyordu. Arka arkaya Türkiye Futbol Federasyonu ikinci Lig ve Türkiye Futbol Federasyonu birinci Lig'de play-off şampiyonlukları yaşayıp otuz altı yıl sonra Süper Lig'e yükselme başarısı gösteriyordu. Tarihi Yarımada'nın güzide takımı olan ve maçlarını Süper Lig'e yükselinceye kadar Vefa Stadyumunda oynayan Fatih Karagümrük, Süleyman Hurma Başkanlığı'nda adından sıklıkla söz ettirecek ve yaptıkları transferler ve oynadıkları göze hoş gelen futbolla iki bin yirmide adından oldukça söz ettirecekti. iki bin yirmi yılını felaket geçiren Fenerbahçe'yi yirmi yıl sonra mağlup etme başarısı gösteren Galatasaray, dünyaca ünlü yıldızı Radamel Falcao'nun da gol attığı maçta yıllarca unutulmayacak futbol hikayesini tarihe altın harflerle yazacak. Fakat sezon genelinde Kolombiyalı golcüden istediği beklentiyi alamayacaktı. Falcao'nun ardı arkası kesilmeyen sakatlıklarıyla Avrupa'da yılın bidonu ödülüne layık görülen en başarısız transferi olması kaderin bir başka cilvesiydi. Efsanesi olduğu takımın başına geldiğinde yirmi bini aşkın taraftar imza törenine katılmıştı Sergen Yalçın'ın. Beşiktaş iki bin on dokuz iki bin yirmi senesinin ikinci yarısında Sergen Yalçın yönetiminde şaha kalkıp beklentilerin de üzerine çıkaran ligi üçüncü bitiriyor ve Şampiyonlar Ligi'nde eleme oynama şansı kazanıyordu. iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonuna kötü giriş yapan Sergen Yalçın yönetimindeki Beşiktaş'ta çatlak sesler yükselmesine rağmen yola devam etme kararı alındı. Kulübün efsanesi olan Sergen Yalçın gösterdiği başarılı performansıyla iki bin yirmi takvim yılında Avrupa'da en çok puan toplayan altıncı, Türkiye'de ise en çok puanı alan takımın teknik direktörü olarak iki bin yirmi yılını kapattı.
Gaziantepspor tarih olmuş şehrin ikinci takımı olarak görülen eski adı Gaziantep Büyükşehir Belediyespor olan fakat Süper Lig'e yükselince isim değişikliğine giderek Gazişehir Futbol Kulübü ismiyle mücadele eden Güneydoğu Anadolu ekibi iki bin on dokuz yılının Haziran ayını gösterdiği vakitte Rumen çalıştırıcı Marius Şumudica'yı takımının başına getiriyordu. Ligimizde Kayserispor'dan da hatırlayacağımız Şumudica oynattığı üç beş iki ve beş üç iki taktiklerinin yanı sıra saha kenarındaki tavırları kimilerinde sempatik, kimilerinde ise antipatik geliyordu. iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunda daha şimdiden damgasını vuran kırmızı siyahlı kulüp iki bin yirmi yılını beklentilerinin üstünde tamamladı. Henüz yirmi bir yaşında Ankara Gücü'nden büyük umutlarla transfer edilen Altay Bayındır, genç yaşına rağmen Fenerbahçe gibi köklü bir camianın kale bekçilik görevini üstlenecek ve belki ilk sezonunda şampiyonluk yaşamasa da gösterdiği performansla sarı lacivertli camianın kalesini uzun yıllar koruyacağını ilan ediyordu.